Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikle daha karşı karşıyayız. Kütüphane haritasında ste- Step Up modu oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Hep beraber izleyip görelim. Step Up'a ok gelmiş. Ok getirmişler. Güzel olmuş. Lan vuramadım. Sana vurayım.
Katil durdurucu.
Sana. Aa, bunda bomba varmış. Dur bakalım. Hop. Aha ölmedi. Aa, beni vurdular. Abi. Aha bir daha. Tabanca var elimizde. Lan öl. Öl lan. Ben de bomba atacağım. Dur. Hop. Aha iki kişi.
İki kişi.
Gel bakalım. Gel. Lan. Ölmen gerekiyordu senin. Öldün çık. Hop. <laughs> Abi. Kıyasıya zorunlu mücadele herhalde bu ya. Geliyorum. Dur. Hop. Lan niye ölmüyorsun ha? Öl lan. Baba bomba çekti, o da çekti. Dur. Aha öldü.
İki kişi. Üç kişi.
Sen de öl. Sen de öl.
Seri katil.
Aha mermim bitti. Bıçak bıçak bıçak. Oo. Gel bakalım. Aha. Geldim geldim geldim. Oh, oh.
Seri katil.
Aha bir daha ok verdi. Hop.
Seri katil.
Ok haritası olmuş burası. Hop. Lan. Öl. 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 Of.
Tam kafadan.
Aa mermim bitti. Mermi bitti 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 bitti. Gel bakalım. Oğlum yavaş lan.
Kas koruması.
Lan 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 lan. Kesemedim.
Kas koruması.
Bu herhalde değişmiyor. Hop. Hop.
İki kişi.
Hop. Üç kişi hop.
Üç kişi.
Hop.
Tam kafadan.
Aha mermim bitti. Geliyorum. Sabır. Lan lan lan. Lan lan.
Kas koruması. Seri katil.
Vurma vurma. Vurma. Vurma.
Tam kafadan.
Vurma.
Kafa avcısı.
Ha, bıçak kes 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 kes. Aha. Arbalet. Bir.
Seri katil.
İki.
Tam kafadan.
Uf. Üç.
Seri katil.
Dört.
Seri katil.
Gelin bakalım buraya. Pompikler. Hop. Hop.
Seri katil.
Mermim bitti. Mermi kalmadı. Gel buraya. Bak bak beni kesecek. Bak bak bak. Hop hop. Aha bıçak verdi. Ne oldu? yetmişe elli yedi. Gel bakalım buraya. Aha gördüm seni. Ölme. Hop. Öldü. Alttan gidelim. Bam bam.
Abi aşağı düş. Aa! Geldim geldim. Bim.
Tam kafadan.
Aha beni kesecek. Bak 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 bak. Gel bakalım. Lan. Gel.
Kafa avcısı.
Sen de gel. Oğlum öl.
Seri bıçakçı. Tam kafadan.
Oo. Aa. Bitti.
Mavi takım kazandı.
yirmi sekize altı. Güzel. Bir maç daha başlayalım o zaman. Şöyle hazırımı vereyim. Devam devam. Evet. Step Up, Step Up modu çok güzel, hoşuma gitti. Ee, bu serinin devamını çekerim ben. Aa, bir de, bu da silah. Farklı farklı mı? Bu değişenden mi? Oo, yavaş. Yavaş. Kükrüyor mübarek. Geldim bir dakika. Aa. Lan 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 lan. Her yerdeler. Kasklar uçtu abi. Geliyorum. Aha aha. Lan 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 lan.
Kask koruması. İki kişi.
Aa! Üç kişi.
Üç kişi.
Gördüm. Geldin geldin. Hop.
Tam kafadan.
Şurada aşağı indi. Aa beni vuruyor.
Seri katil.
Lan öl öl öl. Aha Chris verdi.
Seri katil.
Chris verdi ve öldü. Bir daha Chris aldık. Aşağıdan geliyorum. Sakin ol. Aha.
Tam kafadan.
Öl. Öl.
İki kişi.
Hop.
Üç kişi.
Geldim geldim geldim.
Tam kafadan.
Bizimkileri vuruyorlar abi. Abi geldiler abi. Aha.
Kafa avcısı.
Vurdu beni.
Kask koruması.
Penguen ha? İyisin vallahi. Aha o verdi. Yukarıdan gidelim. Geliyorum, sakin ol. Hop bir. Alttan gidiyor. Lan vuramadım. Azdır o. Chris verdi elimize. Geliyorum. Aha çek keskin. Bir dakika. Neredesiniz? Şunu kaçırdım ya.
Lan.
İki kişi.
Abi geldiler abi. Of.
Tam kafadan.
Ne vurdum be. Bizim basede mi var? Yok, ölmüşler. Hop.
Seri katil.
Sen de öl. Aha geldi.
Seri katil.
Aha bu ne lan? Burada. Burada mısın? Yok değilsin. Geliyorum. Lan. Lan öl. <laughs> Abi. U T S on beş Rekamo. Silah çok zormuş ya. Aha bir daha verdi. Geldim. Tek atan. Aha.
İki kişi.
Aha buradasın. Hop. Hop. Tam kafadan. Aha. Aha ok verdi. Ok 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 geldim. Aha öldü.
Katil durdurucu. Tam kafadan.
Aha o da öldü. Çık. Lan öl. Aha geldiler abi. Aha bir daha ok aldım. Gel bakalım buraya. Hop. Aha bıçak verdi. Geldim geldim. Lan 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 lan. Lan lan lan. Oğlum dur ben vurayım lan. Neredesin? Geldim.
Tam kafadan.
Burada. Abi. yetmiş üç. yetmiş dört olduk. Bakalım altı daha alabilecek miyiz? Bak ya. Aa. Lan. Vuramadım. Gel. Hop. Kask attı. Öldü.
Tam kafadan.
Seni de vurmaya geliyorum. Hop. Lan tek yemedi. Lan gel buraya. Lan. Lan. Vurdu.
Mavi takım kazandı.
yirmi altıya yedi. Bu da güzel. Step up çok hoşuma gitti ya. Hadi bir maç daha oynayalım. Hoşuma gitti. Hoşuma gitmedi değil. Yine bir şeylerle başladık. Penguen. Aha geldi. Öldün.
Tam kafadan.
Hmm. Aha.
İki kişi, üç kişi.
Burada üç kişi. Lan öl. Seri katil.
Seri katil.
Aha burada. Tam kafadan.
Tam kafadan.
Vurdu beni. Aslan. Yine penguen verdi. Geldim.
Lan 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 lan. Ölmedi. Yukarıda biri var. Gördüm seni. Ölmezsen geldim yanına. Penguen. Lan öl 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 öl.
Tam kafadan. İki kişi.
Aa, tam kaçıyordum, vurdu beni ya. Hmm. Arslan verdi. Şu bir. Aha. Şu iki.
Tam kafadan.
Oha verdi. Şu üç.
Kafa avcısı.
Şu dört.
Kafa avcısı.
Aha burada.
Seri katil.
Burada. Burada.
Seri katil.
Öl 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 öl. Öl.
Tam kafadan.
Ölmedi. İkinciye vuramadım. Aha Chris. En sevdiğim makinalardan birisi. Az önce de çıkmıştı herhalde. Aa, aa.
Tam kafadan.
O da bizi vurmasan. Lan.
Kafa avcısı.
Geldiler abi.
Kafa avcısı.
Abi geldiler abi. Aa bak. Bak. Vuramadım. Geliyorum bekle. Lan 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 lan. Öl. Oğlum ölsene. Abi hiç vuramadım. L on bir. Oğlum ne oluyor lan? Hop. Aa beni vuruyor. Gel buraya. Vurdular. Alttan geldi, alttan geldi. Ha yeni silah seviyesi. Ney bu? Pompalı. Geldim. Hop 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 hop. Oo!
Toplu katliam.
Toplu katliam.
Seri katil.
Abi bu çok güzel. Kara kaplumbağa. Aha ok verdi. Geldim. Geldim işte dostum.
Seri katil.
Lan öl. Öl. Öl.
Seri katil.
Aha. Elemana da kara kaplumbağa verdi. Uzak mesafe kara kaplumbağayla delici attım.
Tam kafadan.
Aa.
İki kişi.
Aa öldü. Aha bıçak verdi. İşte şimdi sıçtık. Lan lan lan. Hop. Hop. Üç kişi.
Üç kişi.
Abi bu çok zor ama ya. Bıçakla nasıl gideceğiz ki? Geliyorum, rahatta kal. Lan lan lan. Oğlum ne oluyor?
Orada bir v kaç? bir v beş mi altı mı ne? Atmaya çalışıyorum. Mübarek. Ama bir tane canım gitti. Sakin olun be birader. Aha maç bitti.
Mavi takım kazandı.
yirmi sekize on. Yine birinciyiz, yine birinciyiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerin değerli yorumları benim için çok önemli. Bu serinin devamını istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.